Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doğrular ve açılar tarama testini çözeceğim. Birinci soruyla başlıyoruz. Şimdi burasını 70 vermiş. İç ters açıdan dolayı burası 70 olur. Buralara 35, 35 kalır. AB ile CD zaten birbirine paralel demiş. KLD açısının açıortayı tam zaten biliyoruz. 35 35. LKM'yi soruyor. LKM burası 80, burası 35 ise 115 yapar. Geriye ne kalır buraya arkadaşlar? 65 kalır Adana. Diğer soruya bakalım. Bunlar birbirlerine paralel denmiş. Şimdi burada paralellik varsa ben bunu şu şekilde çekiyorum. Burası 3x ise burası 3x olur. Neden hocam? Çünkü yöndeş açılar bunlar. Burası 72 ise burasının da 72 olması lazım. Bunlar da birbiriyle yöndeş açılar arkadaşlar. O zaman 3x eşittir 72'den x eşittir 24 olur. Ceyhan. Diğer soruya bakalım. Yanındaki şekilde ABCD bir kare, DAE 34 dereceymiş. Şimdi bu kare ise bir kere şurası 56. Başka ne diyor? Bunlar birbirine paralel. AEF'yi sormuş. AEF burası olması lazım. U kuralı var burada arkadaşlar. 180'den de 56'yı çıkardığımız zaman ne yapar? 124 yapar. Denizli. Evet, diğer soruya bakalım. Yukarıdaki şekilde BA, FD, CE hep birbirlerine paralelmiş. Buna göre diyor X kaçtır diyor arkadaşlar. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapabilirim ben. Şunu şöyle uzatayım. Burası 100 oldu. Daha sonrasında şunu şöyle uzatayım. Burası 100 ise burası da 100 değil midir arkadaşlar? Yöndeş açıdan dolayı. Dolayısıyla 100, 130, buraya ne kaldı? 50 kaldı. Burası ne olur arkadaşlar? 130 olur. Denizli. Geçtik diğer soruya. Şimdi yukarıdaki şekilde paralel yollar arasında oluşan açılar verilmiştir. Buna göre y eksi x kaçtır demiş. Evet. Şimdi şöyle düşünsek. Burası 65. Burası da pardon.
Şimdi burası, bu yolu ben bir doğru olaraktan düşündüm, tamam mı? Burası bir doğru olarak düşündüm. Bu yolda bir doğru olaraktan düşünüyorum. O zaman burası 65 ise tamam, burası da x olur. Burası da y olur arkadaşlar. 65 x ters açı oldukları için burasının da 65 olması lazım. Y'nin olması lazım. Burası doğru açı olduğu için burasında 115 olması lazım. Doğru mu arkadaşlar? 115'ten 65 çıkartırsam cevap 50 olur Adana. Diğer soruya bakalım. Bunlar birbirlerine paralelmiş. DF ile BA birbirine paralelmiş. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyim? Şunu şöyle uzatayım arkadaşlar. Bakın burada kalem ucu kuralı ortaya çıkar. 55 ise buraya ne kalır? 125 kalır. Doğru mu? Evet. Şimdi şurası ne olur? 180 eksi x olmaz mı arkadaşlar? Neden hocam? Çünkü tamamı 180 olduğundan dolayı x'i çıkardığım zaman 180 eksi x olur. Bunun üçünün toplamı kalem ucu kuralında 360 derece eşitti. Dolayısıyla 125 artı 100 artı 180 eksi x eşittir 360 diyorum. Bunların hepsini topladığımızda 225, 225'leri topladığımız zaman ne yapar? 405 yapar arkadaşlar. Eksi x eşittir 360. X'i bu tarafa gönderiyorum. 360'ı da bu tarafa atıyorum. O zaman ne olur? 405 eksi 360 eşittir x'ten. X ne çıkar buradan? 45 çıkar arkadaşlar. Bursa. Şekildeki top 1 numaralı konumdan 2 numaralı konuma ok yönünde duvara çarparak hareket etmektedir demiş. Topun duvara çarpmasıyla oluşan açılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi bakalım buraya. A açısı B açısına eşittir demiş. A B'ye eşittir diyor. Hayır arkadaşlar, burada bir netlik yok. Ona öyle diyemeyiz. C açısı D açısına eşittir demiş. Hayır. Bu da aynı şekilde. Yani net değil, yani bilemeyiz yani. AD açısı A ile D'nin toplamı B ile C'nin toplamına eşittir demiş. Hayır arkadaşlar. A artı B açısı, A artı B açısı C artı D açısına eşittir demiş. C artı D açısına eşittir. Doğrudur arkadaşlar. Neden hocam? Çünkü şurada bir normalimiz var. Normalde gelen top aynı açıyla gider. <clears throat> Aynı açıyla gider. Yani burası C ise burası C olur. Burası D ise burası D olur. Her ikisinin toplamı, yani şurasıyla şurasının toplamı 90 derece, 90 derece olur. Şu açıda komşu tümlerdir. Bunlar da komşu tümlerdir. Dolayısıyla sen bunların ikisini topladığın zaman, bunları da topladığın zaman ikisi de 90 derece 90 derece olduğundan dolayı birbirlerine eşit olur. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar.
Şimdi buraya bakalım. EA GB'ye paralelmiş. Olduğuna göre diyor X kaç derecedir? Kalem ucu kuralımız var yine. 180'den 61'i çıkardığımız zaman ne yapar arkadaşlar? 119 yapar. Burada da 180'den 46'yı çıkardığımız zaman ne yapar arkadaşlar? 4 134 yapar arkadaşlar. 119'da 134'ü topladığımız zaman ne yapar? Evet. 13 elde var. 1, 3, 1 daha 4, 5. 253 yapar. Evet. 360'tan da 253 çıkartıyorum. Neden hocam? Çünkü kalem ucu kuralı var burada. Burası x olduğu için 360'tan 253'ü çıkartıyorum. Ne yapar? 107 yapar arkadaşlar. Denizli. Devam ediyoruz diğer soruya. Yukarıdaki verilenlere göre diyor AEF kaç derecedir? Yani şurayı soruyor bize. Tamam. Burası ile burası ters açı değil mi? Ters açıdır. Burası x artı 10 olur. Burada şurada U kuralı yok mu arkadaşlar? Var. O zaman 4x 1x daha ne yaptı? 5x. 30 10 daha ne yaptı? 40 yaptı. Buranın tamamı ne yaptı? 180 derece eşit değil mi arkadaşlar? Eşit. Bunu bu tarafa attım. 5x eşittir 140 oldu. Her tarafta 5'e bölüyorum. Gidiyor şunlar. 140'ı da 5'e böldüğüm zaman ne yapar arkadaşlar? 28 yapar. Şimdi x'imiz neymiş? 28'miş arkadaşlar. Sen burada x gördüğün yeri 28 yazarsan 4 ile çarptığımız zaman ne yapar? 3, 112, 30 daha ekle 142 yapar. Burasının tamamı 142 yaptı. Arkadaşlar burası 180 derece olduğuna göre buraya ne kalır? 180'den de 142'yi çıkartıyorum. 38 arkadaşlar. Ceyhan.